Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişkenler konusuna giriş yapacağız. İngilizcesi variable. Ee, değişkenler bilgisayar programlamada çok önemli bir konsept. Ee, o yüzden bunun temel mantığını ve temel nedenini anlamanız lazım. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyulmuş? Onu anlatmak için size güzel bir örnek yapmak istiyorum. Diyelim ki siz bir hikaye yazacaksınız arkadaşlar. Artık ekrana console write line'la ya da console, console write'la bir şeyler yazmayı öğrendiniz ya. Ee, hikaye yazdırmaya karar verdiniz. Ekrana bastıracaksınız onu. Başlıyoruz. İşte birkaç satırlık yazalım kısa bir şey. Bir varmış. Console write line yazdıktan sonra bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir köyde Ali adında bir çocuk yaşarmış. Tamam. Noktamızı koyalım. Evet. Şöyle parantezimizi, parantezimizi kapattık. Bu şekilde yazdık. Tamam. Ondan sonra alt satıra geldim. Tekrar console write line. Bu arada bakın e, önerdi bana. IntelliSense önerdi. Console write line gri yazdı. Bakın koyu gri yazdı. Ben tab'a basınca bunu tamamladı. Tab tuşuna klavyenizde basarsanız kodu uzun uzun console nokta write line yazmanıza gerek yok. O tamamlıyor. Şimdi console write line tekrar devam edelim. Ali e, her gün ormanın içindeki gizemli diyelim, her gün e, her gün ormanın içindeki gizemli patikayı merak edermiş. Patikayı merak edermiş dedik, tamam mı? Noktamızı koyduk. Tırnak kapandı. Noktalı virgül yaptık. Aşağı. Tekrar bakın önerdi. Tab tuşuna bas basıyorum. Bakın tab tuşuna, şu tab tuşunun simgesi geldi. Bakın şurada da bu arada. Buna basarsanız tab tuşuna tamamlayacak. Tab tuşuna bastım. Tamamladı tekrar. Bir sabah diyelim. Bir şöyle bir sabah cesaretini toplayıp o patikadan içeri yürümüş. Toplayıp o patikadan içeri yürümüş diyelim. Tamam. Nokta kapattı. Güzel. Tekrar console write line. Bitirelim son satır. Ve o günden sonra Ali için e, hiçbir gün eskisi gibi olmamış deyip hikayeyi ne yapalım arkadaşlar? Sonlandıralım, tamam mı? O günden sonra şimdi böyle bir şey yazdınız diyelim. Bunu save edip çalıştırdığınızda bakın ekranda hikayeniz gözüküyor. Güzel, tamam. Ee, bir var yok. Uzak köyde Ali adında bir çocuk yaşarmış. Ali her gün ormanın içinde bilmem ne. İşte bir sabah cesaret topluyor ve o günden sonra Ali için. Ya buradaki hikayenin baş karakterinin Ali olmasını, e, Ali, Ali ismini yerine başka bir isim koymak istiyorum. Vazgeçtim Ali ismini koymaktan diyelim. E, ismi değiştiriyorum arkadaşlar. İsmi ne yapalım diyelim? Ahmet olsun. Şimdi bakın Ahmet olsun dediğiniz zaman hepsini tek tek ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Hepsini tek tek değiştirmeniz gerekecek.
Tamam. Ahmet ismini vermeniz lazım. Bütün hepsine Ahmet ismini vereceksiniz. Tamam, güzel çalıştı. Ya Ahmet olmasın, kız karakter olsun. Elif olsun ismi. Hadi bakalım. Ne yapıyoruz? Tek tek hepsini Elif. Elif'le değiştiriyorsunuz. Şimdi düşünün arkadaşlar. Burada başka bir şey de olsa mesela nasıl diyelim? Burada başka bilgiler de olsa mesela bir, bir varmış bir yokmuş uzak bir köy yerine kasaba demek istiyoruz ve o sürekli o köy kelimesi geçiyor. O köyü değiştireceğim ya da köyün adını değiştireceğim. Bilmem ne isimli bir köyde Elif isimli bir çocuk yazmış. Köyün adı da aynı bunun gibi değiştirmeniz gerekebilir. Tamam mı? Gizemli bir gizemli köy isimli bir köyde Elif adında bir çocuk. Gizemli köy olmasın da Şirin köy olsun. Atıyorum, tamam mı? Sürekli bütün satırlarda o Şirin köyü arayıp düzelteceksiniz. Elif adı değiştirmekten vazgeçtiniz. Elif, Elif adını değiştirmeye tekrar karar verdiniz. Tek tek üç satırı böyle değiştireceksiniz. Ama bunu dört satır olmadığını düşünün. Bir hikaye e, onlarca sayfa olur değil mi? E, bu sayfalarda e, diyelim ki yüzlerce Elif ismi geçti. Ve siz Elif ismini değiştirmek istiyorsunuz. yüz satırda tek tek bunu arayıp değiştirmeniz lazım. Bu gerçekten yorucu bir iş ve gereksiz bir iş. İşte bunu e, önlemenin yolu değişken kullanarak bunu çözebilirsiniz arkadaşlar. Bir değişken mantığı. Buradaki ben buna Elif yerine bunu parametrik yapayım. E, isim yazayım. String isim eşittir Elif. Bakın ilk değişken tanımlamamızı görüyoruz. Burada string isim bu bir değişken arkadaşlar. Variable değişken ve ben bu değişkeni kullanacağım artık. Her yerde Elif Elif yazmayacağım. Şurada Elif olan yere bakın buraya bu şekilde değil. İsim yazarsanız olmaz. Bu değişkeni kullanma anlamına gelmiyor. Değişkeni kullanmak için tırnakların dışına çıkmanız lazım. Ve iki metni bir araya getirebilmeniz için de birden fazla metni console write line'da ya da console write'da yazabilmeniz için de tırnak koyacaksınız. Daha sonra artı koyacaksınız. Şu boşluklar hani şart değil. Böyle de yapabilirdik. Ama okunur olması için, kodu bakan biri görsün diye bakın bu güzel olması için. Yoksa fonksiyonelite olarak hiçbir fark yok şu boşlukların. Yani şuradaki boşluğun anlamı var. Ekrana print yap, yazdırdığınız zaman yani şu console write line'ı güzel gözüküyor. Şuradaki boşlukları koymazsanız. Hikaye olmaz. Bu bütün kelimeler bitişik. Ama buradaki boşluklar bunlar şart değil. Ama neden e, kullanıyor herkes? Çünkü göze güzel gözükmesi için. Yani herkes baktığı zaman şunu da şöyle yapalım da evet çok rahat görün. Evet, daha güzel gözükmesi için şu boşlukları bırakıyorum. Ama e, birden fazla metni console write line'da console write'da birleştirmeniz için bakın bunlar aynı satırda olmak zorunda değil. Şöyle de yapabilirdik. Bakın bu da doğru. Bu da çalışır. Bu da çalışırdı arkadaşlar. Bu da çalışır. Şöyle çalıştırayım hatta.
Bakın bu da çalıştı. Alt satıra falan geçtiği yok. Ama burada hani e, yer kalmazsa alt satıra devam edebilirsiniz. Siz slash n ya da console write line yazmadıkça alt satıra geçmez. Şimdi ne yaptık? Bir var bir yok. Uzak bir köyde isim adında bir çocuk yaşarmış. İsim değişkeni. Elif. Elif ise Elif, Ali ise Ali, Veli ise Veli. Dolayısıyla buradaki tüm Elif'lerin yerine ben ne yapıyorum arkadaşlar? İsim yazacağım. İsim artı şu Elif yerine bir tane boşluk bırakacağız tabii. Elif'ten sonra ya da Ali, Ayşe'den sonra neyse bir boşluk gelsin. İsim her gün ormanın içinde gizemli patikayı merak edermiş. Bir sabah burada yok. Devam edelim ve o günden sonra şöyle tekrar isim e, yapalım arkadaşlar. Çin hiçbir gün eskisi gibi olmamış. Gayet güzel. Save edip çalıştırdığımda bakın biri varmış biri yokmuş. Uzak bir köyde Elif adında. Aa, şunu unutmuşuz. Elif adında derken şurada da bir space bırakacağız. Tekrar çalıştırayım daha güzel gözükmesi için. Evet. Elif adında bir çocuk yaşarmış. Elif her gün orman içindeki gizemli patikayı merak edermiş. Falan filan bakın. Ya dedim ki diyelim ki Elif değil de Veli olsun ismi. Veli. Veli yaptım. Bakın run ediyorum. Gördünüz mü? Bir uzak bir köyde Veli. Veli her gün ve ondan sonra Veli için hiçbir gün eskisi gibi olmamış. Keloğlan yapalım. Keloğlan herkes ormanın içinde ve o günden sonra Keloğlan için hiçbir gün eskisi gibi olmamış. İşte bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi e, değişkenin mantığı bu. Burada bir string diye özel bir kelime kullandım. Bu string nedir? String özel bir keyword arkadaşlar. String keyword'ü, e, string'in anlamı metin tabanlı değişken demek. Yani bu değişkenlerin tipi var. Burada e, biz isim, yani Keloğlan, Ali, Veli, Ayşe, Elif gibi isim kullandık. Bu bir metin olduğu için ben bu metin metin tipindeki verileri, burada kullanacağım verileri string tipinde değişkenlerle, string veri tipindeki değişkenlerle ifade ederim. Şimdi veri tipleri konusuna da geçeceğiz ama önce yani ilk olarak hani örnek olarak string'i görüyoruz. String'i de çok detaylarını ilerleyen derslerde anlatacağım ama şu aşamada string bir veri tipidir arkadaşlar. Bir veri tipi isim. Değişkenleri biz kullanırken C Sharp'ta değişkenleri kullanırken değişkenleri hangi veri tipinde olduğunu belirtmemiz önceden C Sharp'a söylememiz gerekir. Mesela bu durumda da e, diyeceğim ki bu isim, bu değişken string, yani metin e, tipinde bir değişken olacak. Ben içinde metin depolayacağım bunun içinde diyorum. Tamam, string isim eşittir Keloğlan diyorum. E, bu şu anlama geliyor. Buradaki bu isim e, adındaki değişkende Hiçbir şekilde ben e, matematiksel e, işlemler yapmayacağım. Yani işte kare toplamını alacağım, karekökünü almayacağım. E, toplam derken sayısal toplamı kastediyorum işte. E, burada ben sayı tutmayacağım. Yani şu şekilde yazdığınız zaman mesela yirmi iki hata verir. Yani sayı tutmamanız lazım. String dediğiniz veri tipi metin veri tipidir. Burada metin tutacaksınız. Metin tutarken de mutlaka ve mutlaka çift tırnak. Bu çift tırnağı bazı arkadaşlarım şöyle yapıyor. İki tane tek tırnak koyuyor. Bu olmuyor arkadaşlar. Bakın hata veriyor. Klavyenizde e, iki tane tek tırnak işareti değil. Klavyenin sol üst köşesinde en üstte esc var. Sol üstte. Esc'in altında çift tırnak var. O çift tırnağı kullanacaksınız. Tamam mı? Çift tırnak. Tek tırnak da kabul edilmiyor. Python'da kabul ediliyor. Çift tırnaklı tek tırnak Python'da aynı ama C Sharp'ta farklı. E, karakter tutarken e, karakter diye bir değişkenimiz var. Sonra göreceğiz onu. Mesela şurada aşağı yazayım. Char x eşittir. Orada W. Tamam. Orada şöyle yapalım. Orada tek tırnak kullanacağız. Karakter tipinde değişken. Bu tek bir karakter tutar. Bunları da göreceğiz sonra ama string'i şu anda e, görüyoruz. Hem de değişkenlere giriş yapıyoruz. String'de çift tırnak kullanacağız. Yazılımda en ufak bir hatada programınız çalışmaz. Tamam mı? Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Hiçbir hata olmamalı, perfect olmalı programımız. Evet arkadaşlar, sınavlarda en çok çıkan konular e, ve tabii bizim de şu anda müfredatımızda ilerlerken e, önemli bir konuya geldik sıra. Ben bunu hani farklı bir derste anlatmak istemiyorum. Bu dersin e, içeriğinde anlatacağım. Değişken isimlendirmede temel kurallar arkadaşlar. Tamam. Şunu da şuraya yazayım ben. E, bakın commentle yazacağım. Değişken isimlendirmede temel kurallar. Bunlardan bahsedeceğim size. Şimdi birinci kuralımız arkadaşlar. Kuralları ben buraya tek tek yazacağım. Örnekleri de yapacağım. Rakamla değişken ismi, e, değişken, değişken ismi, tamam, değişken ismi rakamla başlayamaz. Yani mesela string isim dedik. Şurada aşağıda yapayım. Ya da şurada yapayım. String isim dedik. Tamam mı? Bir isim. Bakın hata verdi arkadaşlar. Kabul etmiyor. Kırmızıya boyadı. Bir isim. E, rakamla başlayamaz. Ama rakam sona gelebilir. Yani e, önce bir karakter kullandıktan sonra önce bir karakter bakın. Önce bir karakter kullanacaksınız. Ondan sonra rakam istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Bakın hata vermiyor. Gördünüz mü? Hata yok. E, tabii burada, burada hata verdi. Neden? Ben bunu e, değiştirdim. İsim artık tanımlı değil diyor. Bunları da bundan değiştirmem gerekiyor. Tamam mı? Bunları da bununla değiştirmem gerekiyor. Şimdi hata gitti. Tekrar eski haline çekelim. Şimdi bu şekilde verebilirsiniz ama sınavlarda hocanız sorabilir böyle sınavlarda sorular. İşte aşağıdakilerden hangisi doğru değişken tanımıdır? Şu bir isim yapar. E, bu hata. Tamam, sonra isim bir yapar. Bu hata değil. Hatta şu da hata değil. Bakın. Şu biri buraya koydum. Bu da hata değil.
Bakın hiç yeşil. Yani sadece kullanımı bu yeşil warning diyor ki bunu tanımladın ama bir yerde kullanmadın diyor. Bakın yeşilin e, warning bu. İ bir isim, bir i bir sim değişkeni atanır ancak değeri hiçbir zaman kullanılmaz. E, warning veriyor size, uyarı veriyor. Burada kullan bunları diyor yani bir e, i bir ismi al burada. Bakın bunu böyle yaparsanız hatalar buradakilerde gidecek. Çünkü isim diye bir değişken tanımlı değil. Bunları da değiştirmeniz lazım. Şimdi bakın böyle oluyor. Rakam neymiş? İlk karakter mutlaka e, ilk değişkenin ilk başlangıç e, ilk karakteri mutlaka e, bir metinsel bir karakter, bir harf olacak. Ya da ya da arkadaşlar e, alt çizgi olacak. Alt çizgiye de izin veriyor bakın. Alt çizgiye de izin veriyor. Tamam mı? Alt çizgiye izin veriyor. Ee, şu biri tekrar kaldıralım. İsim mesela. Alt çizgi oldu. Ama alt çizgi dışındakiler olmaz. Mesela eksi isim bu olmaz. Ondan sonra and isim bu olmaz. Ondan sonra böyle özel karakterler var ya, şu ünlem olmaz. Sadece bakın özel bir karakter var. Alt çizgi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu alt çizgi sınavlarda çıkar. Yani alt çizgi isim. Böyle aşağıdakilerden hangisi değişken ismi olabilir? Alt çizgi isim yaptığı zaman olur. Bu bir tek yani. Buradaki dikkat etmeniz gereken şey bu. Onun dışında mesela ne var? Soru işareti koyun. Olmuyor. Yani hiçbirini kabul etmiyor. Slash koyun. Olmuyor. Hata veriyor. Tamam. Bu şekilde. İkinci kuralımız arkadaşlar. Yine yeni başlayanların en çok yaptığı hata. İkincisi boşluk içeremez. Boşluk içeremez. Değişken ismi rakamla başla. Uzun uzun yazmıyorum değişken ismini. Ee, siz düşünün. E, şu ya da şuraya alın. Temel kurallar. Değişken ismi. Şimdi şuradan alalım. Şöyle yapalım. Değişken ismi rakamla başlayamaz. Boşluk içermez. Tamam mı? Şunları da küçük yapalım. Ondan sonra boşluk içermez. Yani şimdi e, I, S, I, M boşluk al. Olmaz. Bu şekilde yapamazsınız arkadaşlar. Boşluk kabul etmiyor. Tamam. Boşluk kabul etmiyor. E, mesela e, benim ismim. Benim ismim dediniz. Tamam, bakın bak bunu kabul ediyor. Ama benim ismim. Bunu kabul etmiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bakın hata veriyor. E, boşluk kullanmayacağız. Tekrar eski haline çekelim. Ondan sonra e, ne dedik arkadaşlar? Aslında az önce söyledim ama böyle eksi, virgül, şöyle şuraya yapalım. Eksi, virgül, nokta, nokta da içermez. Yani burada da nokta kullanamazsın. Eksiği burada da kullanamazsın. Yani az önce dediğim başa koyduğum şeyler var ya, onları arada da kullanamazsın. Bir tek neyi kullanabilirsin? Underscore, alt çizgi. Bunda sıkıntı yok ama diğerlerini kullanamazsınız. Şimdi yazalım bunu da. Eksi, virgül, bilmem ne, işte noktalı virgül, ondan sonra soru işareti, ünlem.
gibi özel karak-, karakterler içeremez. Sadece alt çizgi kullanılabilir. Tamam, az önce belirttiğim şey. Üçüncü kuralımız da bu. Ee, dördüncü kuralımız yine herkesin, e, unuttuğu, yeni başlayan herkesin unuttuğu şey. Büyük, e, küçük harf duyarlıdır. Harf duyarlıdır. Ne demek hocam büyük küçük harf duyarlı? Şu demek. İsim ile isim ile isim I büyük harfle I kullandığımızda isim farklı. Bakın hata alırsınız. Hocam ama aynı aynı değişken, hayır. Bakın buradaki küçük harflerle bu büyük harflerle ya da hadi bu da iyi olsun. S'yi büyük yaptınız. Hata alırsınız. Bakın burada diyor e, böyle bir isim adı geçerli bağlamda yok diyor. Genelde öğrencilerimiz şöyle yapıyor. E, baş harfi değiştiriyor. Tamam mı? Burada baş harfi değişti isim. Şurada küçük harf kullanıyor. Burada böyle hata yapıyor. Şurada doğru yapıyor belki. Bir yerde küçük harfle geçiriyor. Neden hatam var diye şeklinde şaşırıyorlar. Evet. Yani büyük harf, küçük harf farklı. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Şurada yani şu mesela en basit örnek, en çok yapılan örnek sayı değişkeni. Sayı ile ah yanlış tuşa bastık. Sayı ile sayı farklı, Türkçe dedim, farklı değişkenlerdir. Yani sayı farklı bir şey. S'si büyük sayı, bu farklı bir değişkenler. Tamam arkadaşlar, bu farklı bir değişken. Buna dikkat edeceğiz. Tamam. Evet, devam edelim. Sonra e, burada genelde arkadaşlar bu eski gelen bir kural. Türkçe karakter kullanmamaya çalışın. Tamam, kullanmayın e, değişken isimlerinde. İngilizce karakterler kullanmanızı tavsiye ederim. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi e, burada bir de camel case ve Pascal casing sistemi var. Ben e, şimdi size camel case'den bahsedeceğim. Değişken isimleri verilirken arkadaşlar bizler ne yapacağız? Değişken isimleri verilirken birden bir tek kelime ise hepsini küçük harfle yazacağız. Ha, kural mı? Şey kural değil. Katı bir kural değil. Hata olmaz. İsmi ben şöyle yazsam problem oldu mu? Bakın boyadı mı altını? Boyamadı. Bunları boyuyor. Bu neden? Bu de, ismini değiştirdim. Buralarda büyük harflerle e, isim yazsam hata vermeyecek. Ama kuralımız şu. Değişken isimlerini büyük harfle yazmayacağız. Tek kelimeden oluşuyorsa küçük harfle yazacağız hepsini. Peki e, iki kelimeden oluşuyorsa ne yapacağız? Mesela şuraya diyelim ki e, string kahraman ismi. Kahraman ismi. Mesela ne diyelim? Karaca ya da Köroğlan. Köroğlu. Köroğlu. Ö'yü büyük yaptık. Tamam. Köroğlu. Kahraman ismi. Bakın iki tane kelimeden oluşuyorsa kahraman ve ismi iki kelime, tamam mı? Buyurlar çıkmasa sevineceğim. Kahraman ismi e, kahraman, şöyle şuraya gelelim. Kahraman ismi. Evet. Kahraman ismi iki kelimeden oluşuyor arkadaşlar. İki kelimeden oluştuğu için ne yapıyorum? Ee, birinci kelimenin bütün harfleri küçük, baş harfi de küçük. İkinci kelimenin ise sadece ilk harfi, e, ilk, ilk harfi büyük, değil mi? İkinci kelimenin e, ilk harfi büyük. İsmi I, İngilizce tabii şeyi kullandım. Karakter. İsmi, e, ilk karakteri büyük, diğerleri küçük. Kahraman ismi Köroğlu. Mesela e, diyelim ki başka ne? String. Buna ne diyorlar arkadaşlar? Pascal, şuraya yazalım. Pardon, camel case. Camel case diyelim. Tamam. Camel case. Ee, mesela ne diyelim? Öğrenci adı Ali Kaya. Tamam. Öğrenci adı. Bakın öğrenci, öğrenci küçük hepsi. Adının ilk harfi büyük. Tamam. Buna camel case diyorlar arkadaşlar. Bir de Pascal casing var. Tamam. Pascal o sınıf isimlerinde. Object Oriented programlamaya geldiğimiz zaman onu da göreceğiz. Pascal case'de e, nasıl yapıyoruz arkadaşlar? String e, sınıf isimlerinin ilk harfi büyük olur. İki kelimeden ya da üç kelimeden oluşuyorsa onların da ilk harfi büyük olur. Mesela ne diyelim? Otomobil sınıfı. Otomobil. Tabii ben string dedim ama buraya ee, car diyelim. Sınıf olacak bu. Tabii otomobil sınıfı car. Bunu tanımlamadım şimdi. O yüzden hata veriyor da siz ileride tanımladığımı düşünün. Car otomobil sınıfı. Bak bu böyle otomobil. Tamam. Mesela ya da mesela iki kelimeden dizel otomobil. Buna Pascal casing deniyor arkadaşlar. Camel case'i şöyle yazarlar. Bu şekilde yazıyorlar arkadaşlar genelde. Pascal case'i de böyle yazıyorlar kendi stillerinde. Tamam. Şimdi size soru. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır ya da ben sırayla yazayım. Ee, siz söyleyin arkadaşlar. Sınavda tabii size bunu kullandırmayabilirler. Kağıt üzerinde sorabilirler. Mesela int bir ad. Yanlış mı doğru mu? Bir ad. Yanlış değil mi? Yanlış. Ad bir. Doğru arkadaşlar. Tamam. Bunlar yanlış. Sonra şu öğrenci ad. Yanlış.
Öğrenci ad doğru ya da doğrusu, yani daha şu da şimdi bakın bu yanlış değil. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu error vermez. Yani size puan kırılmaz ama genelde iyi bir programcı olacaksınız ve güzel böyle herkesin takdir ettiği programlar yazmak istiyorsanız herkesin takdir ettiği stilleri, yazı stillerini kullanın. Bunu böyle yapın. Öğrenci ad. Şu hata değil ama teamül dediğimiz teamüllere uygun olan bu. Programcılıkta, yazılımcılıkta e, teamüller böyle arkadaşlar. Tamam, iki tane kelimeden oluşan bir değişken tanımlıyorsan ikinci kelimenin baş harfini büyük yapacaksın. Mesela bu doğru. Ama şu yanlış. Eksi kullandık bakın. Eksi kullandık. Boşluk bıraktık. Yanlış. Sonra ne yanlış olabilir? Şuraya ünlem koydum. Bu da yanlış. Böyle bir şey koyamam. Tamam. Ünlem ünlem buralarda kullanamayız. Bir de keywordler var arkadaşlar. Şimdi mesela class. Hocam ben <laughs> şimdi bakın hocam ben her şeyi doğru yaptım. Class isminde bir değişken tanımladım. Olmaz. Keyword bu. Keywordleri de kullanamazsınız arkadaşlar. Class keyword zaten hata verir. Ee, bunu araştırdığınız zaman bunun bir keyword olduğunu göreceksiniz. Zaten class konusunu öğreneceğiz Object Oriented'da, orada anlayacaksınız ama bazen yeni başlayanlar mesela kullanıyorlar böyle keywordleri, anlamıyorlar bir türlü. Hocam niye hata veriyor, niye hata veriyor? Neden işte? Bunlar keyword. Ee, bu şekilde bunlar da hani bu şekilde bunlardan da bahsetmiş olduk. Evet, şunu da silelim. Evet arkadaşlar. Evet, bu dersi burada son vereceğim arkadaşlar. Ee, sizlerden ricam lütfen beğenileri ve yorumları eksik etmeyin videolardan ve beğeni ve yorumlarınızı lütfen mutlaka yazın, paylaşın. Çok basit bir şey. Bir like atmak, beğeni yapmak, bir tuşa tıklayacaksınız. Videoların devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar, böyle uzun Object Oriented'da kapsayan konular olacak şekilde devam etmesini istiyorsanız beğeni ve yorum mutlaka yazın. Dediğim gibi bu dersi ben Udemy'de yayınlamayacağım, YouTube'da yayınlayacağım. Ve sizden de bana destek olmanızı istiyorum. Yani destek yeterince olursanız ben bunu detaylı bir şekilde yapacağım. Ama destek yeterince gelmezse program, yani bu video serisi bu kadar beklediğim, yani tahmin ettiğim kadar, e, öngördüğüm kadar uzun olmaz. O yüzden size bağlı. Yani sizden gelecek beğeni, like atmanıza ve buralara yorum yazmanıza bağlı arkadaşlar. Ne kadar çok yorum yazarsanız, ne kadar çok beğeni e, yaparsanız o kadar detaylı bir, e, tıpkı Udemy'deki bir kurs gibi olacak. E, konsol programlama çok detaylı bir şekilde öğreneceksiniz. Okullarda veya e, iş hayatında çok güzel e, kullanacağınız alanlar olacak bunlar. Çok işinize yarayacak. Son olarak bitirmeden önce benim Udemy kurslarımla ilgili indirimlerden yararlanabilmeniz için web sitemin adresini paylaşıyorum arkadaşlar. Bu web sitesinde ne var? Udemy'de indirimli kuponlar var. Bakın beş yüz ile bin iki yüz lira arasında satılan eğitimler, yüz otuz dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Tabi bu fiyatlar değişebiliyor. Buradaki fiyatlar değişebilir. E, ihtiyacınız varsa hemen yararlanın arkadaşlar. E, şurada gördüğünüz diller, bakın bu kursların logoları bunlar. Kurs, e, Udemy'deki kurs kapakları, e, kursların e, banner e, resimlerini görüyorsunuz. Aşağıda da linkler var. E, bu kursların burada aynı, bunların hepsi aşağıda linkler. Linkleri açık açık koydum ki hangi linke tıkladığınızı görün diye arkadaşlar. Bakın linki üzerine geldiğiniz zaman sol altta link yazıyor bakın. Sol altta linki yazıyor arkadaşlar. Tamam, linki görün diye özellikle buraya ayrıyeten yazdım. Buradan tıklayabilirsiniz. Linklere, linklere tıklayıp indirimli bir şekilde bir sürü kurs var. C Sharp Forms, Windows Forms kursum da var. Ona da bakabilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar bunun da hani bilgisini vereyim. Bu sitenin linkini bu kanalın açıklama kısmına koydum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.